Evet, sezona başladık. Bir 20-25 günlük süreç oldu. İkinci etaptayız kampın. Takım halinde çalışmalar güzel gidiyor. Katılım, oyuncular için katılımlar çok iyi. Hocanın kendi futbol mantalitesi, kendi taktiği doğrultusunda çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu ana kadar takım oyunu anlamında güzel gelişmeler kat ettiğimizi düşünüyorum. İnşallah bu sene kendi oyun mantalitemizi yerleştirip güzel bir oyun sergileyeceğimizi düşünüyorum. Kamp dönemi de çok şükür inşallah sakatlıksız bir şekilde bitiririz. Sezona iyi bir başlangıç yaparız. Şu anlık her şey olumlu gidiyor diyebilirim. Yeni bir oyun şablonu yerleştirmek kolay değil. Bu tabii ki de zaman istiyor. Ama sezon başından başlamamız bir avantaj oldu. Şu anda her şey olumlu gidiyor. Tabii ki de ufak tefek hatalar oluyor. Onları kendi aramızda tabii ki de çözüyoruz oyun içinde. Zaman gerekiyor tabii ki de ama ben her şeyin iyi olacağını düşünüyorum bu sene bizim için ve oyun anlamı için. Taraftarın da hem anlayışını bekliyorum hem de daha büyük zevk alacaklarını düşünüyorum.
Elini görüyorum.